Bizi de yetim bıraktı.
Demek yetimleri seçtin. Tercihini yaptın.
Evet. Evet.
Bravo.
Artık adım adım sezon finaline giden Eşref Rüya dizisinde olaylar gittikçe büyüdü. Yakup'un Kadir'i bilmesinden sonra Kadir artık tehlikeli bir hal alacak. Hal böyleyken tekrardan Kadir ve Eşref'i karşı karşıya görmüş olacağız. Eşref'in yetimleri tercih etmesi ve sonrasında Nisa ile karşı karşıya gelmesi, artık Nisa ile olan ilişkisinin ikinci sezona kaldığını da görmüş olacağız. Şu anlık her ne kadar dizi güzel ilerlese de bazı noktalarda senaryoda sıkıntı olduğunu görüyoruz. Hal böyleyken ikinci sezonda aksiyon üzerinde durulup dramı arka plana alacaklarını da söylemiş olalım. Yaz ayı boyunca diziyle ilgili yeni oyuncular sizlere an ve an aktaracağız. Şimdi sizler de bu anlık olaylardan haber almak istiyorsanız video beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.